Merhaba arkadaşlar, ben Sezen. Bugün sizlere e, Instagram makyajı çekeceğim. Eminim daha önce izlemişsinizdir. Ben yüzümü makyajıma başlamadan önce Bio Oil ile iyice nemlendirdim. Şimdi de e, Nivea Men After Shave balsam süreceğim ki makyajım daha kalıcı olsun. Elime alıyorum. Ops. Güzelce. Daha çok T bölgeme dağıtıyorum. Ama bunun emilmesini beklemek birazcık zor oluyor. Şöyle bir fırçamla şöyle şöyle dağıtacağım. Daha çabuk içine çeksin. Evet. Dudaklarım içinde. Ee, bunu Watsons'tan almıştım. Pot O'Miracle isimli dudak balmını süreceğim. Bu naneli ve sürdüğünüzde yakıyor birazcık. İki haftadır kullanıyorum ama çok güzel bir nemlendirme sağlıyor. Balmımı da sürdükten sonra kızarıklıklarımı kapatmakla başlıyorum makyajıma. Ee, bu Rimmel'ın hep gördüğünüz Stay Matte e, fondöteni. Bendeki yüz Ivory en açık rengi. Bunu sadece parmaklarımla bunu kızarıklıklarıma sürdükten sonra fondötenle birazcık dağıtacağım. Kalıp gibi durmasın diye. Bu süngeri de yeni aldım. Yves Rocher'in süngeri. Videoda çoğunlukla yeni aldığım iki üç kere denediğim ürünler olacak zaten. Evet. Bunu dağıttıktan sonra yeni fondötenime geçiyoruz. Bu Catrice'in All Matte Plus isimli fondöteni. Rossmann'larda bulabilirsiniz. Aslında amacım H D fondötenini almaktı ama hiç yoktu. Bu on beş Vanilla Beige isimli rengi.
Bunu elimin üstüne üç sıkıyorum. Sonra parmağımı alıp yüzüme dağıtıyorum. Süngerimle benciklerimizi bütün yüzümüze dağıtalım. Altındaki Rimmel'ın fondötenini sürmezsem eğer kızarıklıklarımı kapatmaya yetmeyen bir fondöten. O yüzden H D'sini almak istemiştim. Onun kapatıcılığının daha yüksek olduğunu duymuştum. Maalesef yoktu. Fondötenimizi iyice dağıttıktan sonra kapatıcıya geçiyoruz. Bu zaten bir tane daha vardı. O bitti. Bayağı bir dayandı. üç ay, üç buçuk ay falan dayandı. E, Note'un B B Concealer'ı bendeki sıfır bir numaralı renk, en açık rengi. Şöyle bir başlığı var. Gözümüzün altına sürüyoruz. Instagram makyajları fazla abartılı ve fazla aydınlık oluyor. O yüzden doymuyoruz ve her yerimize sürüyoruz. Biraz da şöyle. Evet. Concealer'ımızı sürdükten sonra bu sefer de süngerimizin bu ucuyla dağıtıyoruz. Evet, yüzümüzü fazlaca aydınlattıktan sonra bu sefer göz kapağımızı nötrleyeceğiz. Artık yeterince nötrlendi bence ama olsun. E, bu Maybelline Color Tattoo'nun Creme de Nude isimli farı. Her videomda görmüş olduğunuz. Bunu yüzük parmağımla alıp göz kapağımı Evet. Far bazımızı göz kapağımıza dağıttıktan sonra tabii ki sabitlemek için bütün yüzümüzü pudralayacağız. Bunun için de Wet n Wild'ın kontür kitindeki bu pudrayı kullanacağım. Fırçamızı alıyoruz. Bütün yüzümüzü hallettikten sonra, pudraladıktan sonra şimdi kaşlarımı dolduracağım. Artık kaşlarımı bir maskarayla dolduruyorum sadece. Çok boşluk fark edersem şuralarında gözüme batarsa yine farım dol-, farımla dolduruyorum. Boş bir maskara fırçasıyla aşağı itiyorum. Sonra pastelim bu. Ee, kaş maskarası yirmi bir blond rengi. Bunun fırçası çok küçük. Bununla yani çok boyadığını düşünmüyorum. Sabitlemeye yarıyor ki zaten kaşımın tam rengi yok maalesef kaş maskaralarında. Evet. Şimdi gözlere geçiyoruz. Bütün göz kapağıma göz. <laughs> Bütün göz kapağıma Maybelline'in Color Tattoo'larından On and On Bronze rengini uygulayacağım. Parmağımla uygulayacağım. Hmm, birazcık kurumuş. Yine Roche'nin greyfurt spreyiyle biraz ıslatacağım. Evet, farı iki göz kapağıma da uyguladıktan sonra şimdi üstünü bu krem bir ürün olduğu için toz bir ürün geçeceğim. Tamam. Üstüne e, The Balm'ın bu pigmentini uygulayacağım. You Buy I Will Fly isimli pigment.
Bunu şöyle bir fırçayla uygulayacağım. Bütün göz kapağımın üstüne dağıtacağım. Ama öncesinde fırçamı aldıktan sonra birazcık ıslatacağım. Çünkü hem ıslak kullanılıyor bu pigmentler hem kuru. Ama etkisini daha çok vermesi için biraz ıslattım. Bu gözüme uyguladım. Şimdi sıra diğer gözde. Evet, pigmentimi iki gözüme de uyguladıktan sonra sırada tam ortalarını aydınlatmak var. Bunun için de ne kullansam ne kullansam. Evet. Bu da yine Balm'ın pigmentlerinden No Money No Honey rengi. Bunu görmüşsünüzdür öteki videolarımda illaki. Bunu tabii başka fırçayla uygulamak durumundayım. Bunu da şöyle bir fırçayla uygulayacağım. Fırçamı alıyorum. Aldıktan sonra yine ıslatıyorum. Tam ortaya uyguluyorum. Pigmentimi tam farımın ortasına uyguladıktan sonra Meet Matte Trimony paletinden crease bölgeme bu iki rengi karıştırarak gölge vereceğim. Bunu da şöyle bir karıştırma fırçası yardımıyla yapacağım. Alıyorum fırçamı. Crease bölgemi gölgelendirdikten sonra birazcık şu farlarımı, pigmentlerimi birazcık şöyle üst taraftan karıştıracağım. Evet. Karıştırdım. Evet. Gözümün üst kısmı bitti. Şimdi birazcık alt kısma gölge geçelim. Onu da şöyle bir fırça yardımıyla yapıyorum. Yine şundan daha az alıyorum. Çünkü çok koyu. Biraz da bundan alıyorum.
Evet, alt kirpik diplerimden de farla geçtikten sonra e, kirpik diplerime, üst kirpik diplerime çok az, çok çok az siyah far uygulayacağım. Çünkü rimel eyeliner sürmek istemiyorum. Bu siyah farı da yine Meet Matte Trimony paletinden kullanacağım. Alıyorum fırçamı. Evet, siyah farla üst kirpik diplerimden geçtikten sonra sıra rimele geliyor. Rimele geçmeden önce boş bir maskara fırçasıyla kirpiklerimi tarıyorum. Taradıktan sonra bir kirpik kıvırıcı yardımıyla kirpiklerimi kıvıracağım. Kirpiklerimi kıvırdıktan sonra rimelime geçiyorum. Rimelim e, yeni aldım bunu. Essence'in Lash Princess isimli rimeli. Bu yeşil olanı, bir de turuncu olanı olması lazım. Yeşil olanı daha iyi. Turuncu olanı ablam kullandı ama pek memnun kalmadı. Bunu da kirpiklerime uyguluyorum. İki kat uygulayacağım. Çünkü iki kat da çok güzel sonuç veriyor. İlk katımı sürdüm. Gördüğünüz gibi bu şekilde. İkinci katımı süreceğim. Biraz kurusun. İkinci katı da rimelim bu şekilde. Şimdi alt kirpiklerime sürüyorum. Rimelimi de uyguladıktan sonra kontür işlemine, aydınlatma işlemine ve allık işlemine geçiyoruz. Kontür olarak bu paleti yeni aldım. Bunu H and M'den aldım. Ee, iki rengi vardı bunun. Bu benim beyaz tenler için olanıydı. Öbürü daha koyu bir bronzer, koyu bir allık vardı. Ben bunu aldım. Bakalım sizle deniyoruz. Bu fırçamı alıyorum. Bronzer için. Bronzerımı alıyorum. Biliyorsunuz Instagram makyajında bol kontür, bol aydınlatıcı kullanılıyor. Bunları böyle uyguladıktan sonra dağıtacağım.
Bronzerımı böyle tombul bir fırça yardımıyla yukarı doğru dağıtıyorum. Fırçamı biraz daha alıyorum, bu tombul fırçama. <clears throat> Yanaklarıma bol bol kontür yaptıktan sonra alnıma uyguluyorum. Kontür işlemini <clears throat> alnıma da uyguladıktan sonra sıra burun kontürüne geliyor. Onu da bu fırçamla uygulayacağım. Bu Real Technique'in Setting Brush'ı. Ucunu alıyorum. Burun kontürümü de bitirdikten sonra <clears throat> dudağımın altına biraz bronzer uygulayacağım. Bu dudağınızı daha kalkık gösterir. Bronzer'a doymuyorum. Biraz daha. Daha fazla. Bol bol bronzerımızı sürdükten sonra aydınlatıcıya geçiyoruz. Instagram makyajlarında aydınlatıcı çok önemli çünkü böyle flora, flora, <laughs> floresan gibi parlamanız lazım. Onun için de aydınlatıcı kısmına geçeceğim. Aydınlatıcımı da buradan kullanacağım ama yetmezse üstüne biraz daha kullanacağım. Şu tombul fırçama aydınlatıcıdan böyle bol bol alıyorum. Aldıktan sonra çok az ıslatacağım uzaktan. Tamam. Sonra bol bol, bol bol acımadan sürüyoruz burnumuza. Çok önemli. Çünkü burnun ucunda şöyle bir aydınlatıcıdan nokta olması lazım. Dudak üstümüze. Evet, aydınlatıcımızı da <laughs> aydınlatıcı kustuktan sonra birazcık allık uyguluyoruz. Yine bu paleti kullanacağım tamamen. Aydınlatıcı için de şu rengi alacağım. Çok hafif zaten, aydınlatıcı dedim. Allık diyecektim. Allık için bu rengi alacağım. Az alıyorum.
Çok toz tutuyor allığı. Evet, allığımızı da uyguladıktan sonra ve son olarak sadece rujumuz kaldı. Ruj olarak da bu ım, Cecile'in geçen hafta stoklara giren en koyu rengini aldım. Aradığım ruju sonunda buldum. Koyu kahve, böyle çikolata kahve bir ruj istiyordum. Ee, görünce de dayanamadım, aldım. Cecile'in otuz altı numaralı likit mat ruju. Bunu da dudaklarıma uygulayacağım. Dudağımızı kocaman yapabiliriz. Bu parlama birazdan matlaşınca geçecek. Rujumuzun kurumasını bekliyoruz. Hazırız yani. Ve rujumuz matlaştı. Şimdi şu bandanamızı çıkaralım. Saçımızı düzeltelim. Telefonlarımızın kamerasını açalım ve poz vermeye başlayalım. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz beğenmedim butonuna ve hala abone değilseniz abone olmaya olun. <laughs> Olmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.